Ve sevgili Aslan Burcu, yükselen Aslan ve Ay Burcu Aslan olanlar, bakalım Mart ayı senin için hangi enerjilerle geliyor? Mart ayı sarsıcı bir ay, tutulma ayı e, ve retroların olduğu bir ay. Çok yoğun ateş enerjisinin gökyüzünde parladığı bir ay olacak sevgili Aslan burçları. Şimdi senin açından baktığımızda ilk olarak iki Mart'ta Venüs ateş elementinde retroya başlayacak. Bu da eskiden doğru bildiklerin, inandıklarınla ilgili seni şöyle bir şeyleri gözden geçirmeye yönlendirecek. Eskiden beri neyi doğru kabul ettiysen bunları bir sorgulayacağın bir süreç başlatacak. Belki yaşayacağın bir olayla bu sürece girebilirsin. Belki de e, içinden gelen bir şeyler seni e, bazı kalıpları kırmaya doğru yönlendirebilir. Doğru bildiklerinin aslında doğru olmadığını fark etmeye başlayacağın süreç Mart ayı ile birlikte başlayabilir. Tabii ki bir insanın karşısına hani bugüne kadar hep doğru kabul ettiği şeylerin aslında yanlış olduğu bazı şeylerin tabii ki çıktığında ilk tepki direnmek olur ya da sinirlenmek olur. Çünkü e, hiçbir insan doğru bildiğinin yanlış çıkmasını istemez. Bu rahatsız edici bir şeydir. Dolayısıyla aslanlar iç dünyanızda biraz huzursuzluk hissedebilirsiniz. Mart ayında ya ben bunu hep böyle zannetmiştim ama aslında gerçek buymuş deyip e, burada gerçeklere yüz çevirmek, yok zannetmek, yok saymak yerine kabul edip yola devam etmek önemli. Çünkü Neptün şu anda çok ciddi şekilde hayaller aleminde. Neptün çok ciddi bir şekilde e, böyle bir, nasıl söyleyeyim, bizi sis bulutunun içerisinde bir narkozla oyalama halinde. yirmi dokuz derecede, çünkü Balık burcunun yirmi dokuz derecesinde etraf çok sisli ve eğer ki e, sen görmek istediklerine değil de, gördüklerine değil de aklında kurduklarına inanmayı tercih edersen ona da izin verecek bir süreç var ama bitti bu süreç. Mayıs ayından sonra artık tamamıyla gidiyor. Ee, ve uyanacağız. Yani istesek de istemesek de o sisler bir anda dağılacak sevgili Aslan. Dolayısıyla hani hala kendini kandıran arkadaşlarım varsa aramızda, bunu tercih eden, bu şekilde mutlu olmayı seçen, aman ben görmedim, duymadım, bu şekilde de mutluyum, boş ver, ilgilenmiyorum diyerek devam edenler varsa e, çok kısa bir iki ay içerisinde e, yüzleşmeler yaşayabilirler. O yüzden şimdiden itibaren o eski kalıpları kırmaya başlamak çok önemli olacak sevgili aslan burçları. Tabii ki her şey değil ama bazı konularda içinizde bir uyanış yaşayabilir, bir farkındalık oluşturabilirsiniz. Belki insanlar hakkında, belki inandığınız şeyler hakkında, doğru bildikleriniz hakkında ama burada esnek düşünmek önemli olacak.
Aynı zamanda ticari hayatınızla ilgili çok önemli bağlantılar kurabileceğiniz, eskiden yapmaya çalıştığınız işlerin tekrar gündeme gelebileceği, özellikle yurt dışı ticari hayatı olan aslan burçları varsa aramızda veya bu konuda bir şeyler yapmak isteyenler varsa, bunlar belki geçmişte bir takım adımlar attığınız olmadı. Şimdi attığınız adımlardaki yanlışları görüp düzelterek tekrar adım atma zamanı ortaya çıkıyor olacak. Zaten kanalımızda da fark etmişsinizdir. Hani bu sürecin değişimiyle birlikte kanalımızda da artık içerikler biraz değişti, konular değişti. Eğitim videoları artık tamamıyla kapalı bir şekilde artık yayınlanıyor. Ve e, hani bilmek isteyenin, öğrenmek isteyenin eğitim videolarını alması. Çünkü e, neden böyle yapıyorum? E, aslında bu e, sevgili aslanlar sizin özelinizde de böyle bir şey geçerli. Bilmek istemeyen bir insana bir şey anlattığınız zaman e, tepki alıyorsunuz. Saldırı oluyor, saldırganlık geliştiriyor. E, ya da hani uyanış dedik, e, farkındalık dedik. Buna hazır olmayan bir insana bir gerçeği söylediğinizde, e, aslında bak bu öyle değil de böyledir dediğinizde size saldırıyor. Dolayısıyla e, eğitim almak isteyenin alması için ya da bilmek isteyenin bilmesi için şu anda e, kanalımızda bazı şeyler açık. Sizler de bunu fark ediyor olmalısınız. Ve aynen Aslan Burcu, hani siz de bu şekilde e, hayata dair bazı farkındalıklar yaşayabilirsiniz. Ama buna hazır değilseniz eğer, bir an önce kendinizi hazırlamak için çok kısa bir süreç var önümüzde. Belki bana da şu anda sinirlenen arkadaşlarım var. Sen kimsin ya, ne olacak ki bilmem ne içinden diyenler. Ama zaman o kadar kısa ki ben bak iki bin yirmi üçün sonundan beri söylediğim şeyleri takip eden arkadaşlar, e, hani bazı o, e, farkındalıkların çok ani gelebileceğini, çok büyük değişimler yaşayabileceğimizi, gözümüzü açacağımızı zaten söylüyorum. Dolayısıyla şimdi de artık hani bazı noktalar zaten bitti. Plüton işi bitirdi. Şimdi Neptün de bitirmek üzere. O sis bulutunun içinden çıkacağız. iki bin yirmi beş Temmuz ayı geldiğinde, e, Uranüs de ikizlere geçecek sevgili aslanlar. Dolayısıyla artık, e, ok yaydan çıkmak üzere. Doğru bildiğin bazı şeyler yanlış. Artık bunu kabul etmen gerekiyor. Belki de kendi iç dünyanda. Tabii ki herkes için değil. Ama herkes şunu yapabilir. Acaba benim hayatımda doğru bildiğim yanlışlar var mı diye en azından kendine dönüp sorabilir. Hepimiz de her şeyi bilemeyiz, öyle değil mi? Hepimiz de her şeyi doğru yapamıyor olabiliriz. Ve daha iyisini yapmak için böyle esnek bir zihinle hayata baktığımızda kazananlar tarafında olacağız sevgili Aslan Burcu. Çünkü artık dünya Değişiyor ve e, bu kaçış içerisinde kalmak gerçekten e, yeni dünyada kabul edilebilir bir şey değil. E, ve zaman da doldu. Ve sizi de hani bu retro enerjisi direkt dokuzuncu evden yakalayacağı için bu maneviyat konusu, e, inançlar konusu sizin için çok daha ön planda olacak. İnanç deyince hemen aklınıza dini inanç gelmesin. E, burada neden bahsediyorum? Hayata dair tutumlarımız ya da e, insanlara karşı duygularımız, işte şöyle yaparsam böyle bir sonuç alırım diye kurduğumuz, kendi aklımızda kurduğumuz bazı inanç kalıpları ya da negatif inanç kalıpları, hani işte para kazanmak zordur mesela, bu negatif bir inanç kalıbı ya da beni kimse sevmez ki ya da ben yaparsam olmaz ki gibi negatif inanç kalıplarından bahsediyorum. Artık bunları kırmanın e, zamanı geldi sevgili aslanlar. Ve üç Mart'a geldiğimizde Merkür e, bu kez Koç burcuna geçiyor olacak. E, Burada da hukuksal konular, akademik konular, yine yurt dışı ticari hayat, e, bunlar senin için ön planda olacak. Resmi süreçler e, biraz yoğunlaşabilir sevgili aslanlar. Resmi hayata dair hani bir adım atmak, bir başlangıç yapmak istiyorsan bu noktada her şey çok daha yoğun bir enerjiyle karşına gelebilir. Akademik konular hız kazanabilir. Belki bir şirket kurmak istiyorsun. E, belki bir e, evlilik, hani bu da hukuksal bir mesele sonuç olarak evlilik yapmak veya boşanmak veya bir mal davası varsa bunlar böyle ansızın üç Mart e, civarında kapanmış meselelerin tekrar ortaya çıkması gibi durumlar söz konusu olabilir. on dört Mart'a geldiğimizde bir tutulma var. Burası kazançlarınla ilgili maddi durumunu kökten değiştirebilecek bir fırsat karşına çıkabilir. Bu Mart ayının ortası özellikle de kripto para borsaları ile ilgilenen, işte kripto paralara yatırım yapan arkadaşlarım için dikkat edilmesi gereken bir dönem Mart ayının ortası. Bunu da geçen seneden beri söylüyorum. Ee, şimdi bu tutulma etkisinin en yoğun pik yapacağı nokta on dört Mart ama bunun etkisi daha sonra üç ay boyunca da devam edecek. Dolayısıyla hemen on dört Mart'ta olduğu gibi de bakmayın ama o tarihe kadar ve o tarihten sonra e, bu alanlarda yatırımlar yapıyorsanız dikkatle gözlemlemek veya aşırı risk almamak önemli olacak diyebilirim. E, çünkü her şeyin böyle bir anda değişebileceği en kaygan döneme girmiş bulunuyoruz on dört Mart e, geldiğin noktada. Finansal kararları gözden geçirmek, maddi anlamda baştan aşağı yenilenme fırsatınız var. Ee, belki gerçekten çok iyi bir kazanç kapısını kendinize açabilir. Büyük alımlar, yatırımlar, beklenmedik e, Böyle bir iş girişimleri sevgili aslanlar, karşınıza bir fırsat çıkabilir. Bunları da iyi değerlendirmek gerekiyor. Maddi açıdan her şeyi değiştirebilecek bir ay Mart ayının enerjisi. Ve on beş Mart'a geldiğimizde Merkür Retrosu başlıyor bu kez. E, ticari hayatında geçmiş eski müşterilerin tekrar senin kapını çalabilirler. Belki hani kendi işini yapıyorsan ya da hani ticari bir ticaretle uğraşıyorsan eski verdiğin teklifler yeniden gündeme gelebilir. Eski müşterilerinle tekrar bir araya gelebilirsin ya da ticarete atılmak isteyebilirsin. Ee, bu noktada hani bu Merkür Retrosu senin birazcık daha geçmişte planladığın ama iptal olmuş, ertelenmiş süreçleri gündeme getirebilir. Veya bir seyahat planın vardır, gitmek istiyorsundur. Aa, belki işle ilgili gideceksindir ama vazgeçmişsindir ya da bir şey çıkmıştır. Şimdi o planlar tekrardan gündeme gelebilir. Ve yirmi dokuz Mart'ta bir güneş tutulması yaşanacak sevgili aslan burçları. Şimdi ee, bu güneş tutulmasıyla birlikte özellikle kendi hayatınla ilgili ne istiyorsan artık yön vermen gerektiğini, istediğin gibi hayatına yön verebileceğini anlayacağın bir süreç. Yani hayatta hani kaderin iplerinin senin elinde olduğunu, savrulmadığını ve istersen başarabileceğini anlatacak sana bu tutulma. Ee, istersen yapabilirsin, gerçekten istiyorsan elde edebilirsin. Bunu çok net bir şekilde hissedeceğini ifade ediyor. Belki de bu noktada bir adım atmak isteyebilir. Ee, kendini yenilemek, değiştirmek isteyebilirsin. Şimdi anlatmış olduklarım genel yorumdur. Elbette ki astroloji kişiseldir. Hepimiz e, ayrı doğum haritalarına sahibiz ve hepimizin doğum haritası aslında birbirimizden farklı ve aynı değil. Ee, ve senin doğum haritanla aynı birisi de bu dünyaya gelmeyecek sevgili arkadaşım. O kadar özel bir sistem var dünyada. O kadar özel işliyor o gökyüzünün enerjisi. Seni eşsiz ve özel olarak yaratmış Allah. Dolayısıyla e, burada şöyle bakmak lazım. Hani on iki burçta aynı etkiyi mi alacak, aynı şeyi mi yaşayacak? Hepimiz aynı mıyız? Hayır. Benim anlattıklarım genel çatı yorum. Ee, ama asıl o bireysel olan noktada astrolojinin asıl ilgi alanı orada çalışır. Ama genel enerjileri bilmek de faydalıdır. Niye? Genel enerjiyi hani rüzgarın nereden eseceğini bilirsin. Ona göre e, belki de bir şeylere daha dikkat edersin sevgili Aslan Burcu. Şimdi yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Tutulmalar yaklaştıkça detaylı videolar devam edecek. Kendinize çok iyi bakın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek